Selamlar. Karantina zamanı buralarda gayrimenkule yatırım yapanların, müteahhitlerin paraları pul oldu, emlak fiyatları yarıya indi. Gayrimenkule yatırım yapanlar depresyonda diyenler şimdi aman ev almayı unutun, sakın yaklaşmayın gayrimenkule, ev almayı aklınızdan bile geçirmeyin. Fiyatlar çok şişti, merak etmeyin fiyatlar yarı yarıya düşecek demeye başladılar. Yıllardır aynı şeyi söylüyorlar. Yıllardır 6 ay sonra fiyatlar düşecek, bir sene sonra düşecek, 2 sene sonra fiyatlar 10 sene öncekine gelecek diye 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 milletin kısmetine mani olmaktan başka hiçbir şey yapmadılar. Gerçekte böyle mi oluyor? Değerli lokasyonlarda, yaşanılabilir mimari çözümlemesi olan konutlarda, değerli lokasyonlarda para eden merkezi yerlerdeki gayrimenkullerde fiyatlar hiçbir zaman TL bazında geriye gitmiyor. Gittiği de görülmemiş. Dolar bazında evet fiyatlar geriye gidiyor ama dolar yükseldiği için gidiyor. TL bazında fiyatların geriye gittiği falan yok. Yani özellikle 2019'un yazındaki İstanbul depreminden sonra, İstanbul için konuşuyorum, fiyatlar düşen kredi oranları ile birlikte %20-25 çok hızlı bir şekilde arttı. 2019'un Ağustos'unda arttı ve pandemi dönemine kadar bu böyle devam etti. Pandemi döneminde elbette öncelikler farklı olduğu için bir rölanti sürecine girdi her sektör gibi, gıda hariç, sağlık hariç. Ve şimdi bir anda düşen, evet bir anda gerçekten düşen kredilerle, uzayan vadelerle birlikte insanlar, gayrimenkul ihtiyacı içinde olan insanlar ve gayrimenkul hayali içerisinde, yani bir gayrimenkul ilgili hayali olan ve bunu bütçesi yeten insanlar gerçekten konut projelerine ya da işte bireysel satıcılara, emlak ofislerine hücum etmeye başladılar. Tabii ki böyle olacaktı. Bir kere Türkiye'de yıllardır arz yok. Büyük şehirler için konuşuyorum. Yani arz yok ve kentsel dönüşüm de durmuş durumda. Yani bunun etkisini, fiyatların artacağını pandemi öncesi dönemde zaten gördük, tecrübe ettik. Bundan sonra bu düşen oranlarla, uzayan vadelerle artmaması gibi bir şey mümkün değil. Bu insanları, yani ev almayın, fiyatlar artacak, fiyatlar işte diyen insanları dinlesek kimsenin mal mülk sahibi olma şansı yok. Hatta kirada da oturmayalım. Çünkü kiralar çok yüksek. Yani o kadar kira verilmez, o kadar paralara ev alınmaz. Herkes ne yapsın? Herkes o zaman alt ve üst soyuyla birlikte yaşasın ya da <laughs> kafasının uyduğu 10-15 kişi bir araya gelsin. Maksat ev almamak, maksat az kira vermek, bir araya gelsin, birlikte yaşasın. Yani böyle bir şey maalesef yok. Türkiye gibi ekonomi politikası inşaat sektörüne göre geliştirilen ve ekonominin inşaatı dayandığı ülkelerde bu konuş konuş bitmez bunun doğruluğu yanlışlığı. Sonuçlarını hep beraber yaşayarak göreceğiz.
Gayrimenkul sektörünün fiyatlarının düşmesi ve düşüşe geçmesi mümkün değil. Elbette ki yanlış lokasyonlarda, yanlış projelendirilmiş daireler, konutlar eskisi gibi para etmiyor. Bunların fiyatları tabii ki düşecek. Yani niye düşecek? Zaman zaman moda olan lokasyonlar var, şehre çok uzak, reklamla şişirilen projeler var, reklamla şişirilen bölgeler var. Bunların eskisi gibi cazip olmaması çok normal. Kat çözümlemesi, lokasyon çözümlemesi, proje çözümlemesi iyi olan projeler, konut tiplerinde hiçbir zaman fiyatlar bu arada düşmedi. Yani hep TL bazında arttı. Yani yatak odasına gittiğinizde gardırobun üzerinize karabasan gibi çökmediği, salona gittiğinizde masanın üstünüzde eşyalarla beraber devrilecek gibi olmadığı konut tiplerinde hiçbir zaman fiyatlar düşmedi. Bunlar gittikçe arttı zaten. Şu anda bu evlerin ulaşılabilirliği, yani sayısı azaldığı için özellikle bu tip konutların fiyatları yükseldi. Bunun dışında bu yükselişten, yani talep olunan konutların fiyatlarının yükselmesinden hareketle elindeki her malın fiyatının yükseldiğini zanneden zihniyet de fiyatlara zam yaptı. Ama bunların tabii ki de yani fiyatları düşürdüğünü, bunların daireleri satamadığını ve bunlara ilginin az olduğunu göreceğiz, görmeye başladık zaten. Hatta şöyle bir şey olmaya başladı. Epeydir yatırım için gayrimenkul alan yoktu. Yatırım kafasında değildi gayrimenkul yatırımcısı. Kullanmak için alıyordu sadece. Evse ev, ofisse ofis, dükkansa dükkan, arsaysa arsa, yazlıksa yazlık. Şimdi düşen krediler, yoğun talep ve talebe yönelik gayrimenkulün az oluşu sebebiyle bunu bir gelir kapısı olarak görmeye başladılar. Yani düzenli geliri olan, düzenli olarak gelir artırabilen profil yine yatırım için gayrimenkule yönelmeye başladı. Para piyasalarındaki tansiyona yaratılışı müsait olmayanlar, ruhu bunu kaldıramayacak olanlar, geceleri böyle rahat uyumak isteyenler için şu an yine gayrimenkul yatırım olarak da cazibesini koruyor. Gayrimenkul zenginliğin sebebi ve sonucudur. Türk insanı da bunu gayet iyi biliyor. Bu yönde hareket ediyor. Duyguları da bu yönde, psikolojisi de bu yönde. Dolar bazında düşse de TL bazında gayrimenkul fiyatları artmaya devam edecek. Ha, burada en şanslı kimler? Ya bunu gerçekten şansla ya başka bir şeyle neyle açıklayabilirim bilmiyorum. 2018'de dolar 7.20'lere çıktığında dolarını bozup gayrimenkule yatırım yapanlar ve gayrimenkul dolardan da kazandılar, Yani TL, doları TL'ye çevirmekten de kazandılar. Gayrimenkul, artan gayrimenkul fiyatlarından da kazandılar. Ama bu işte insanlar sürekli aldıkları gayrimenkulün fiyatını hesap ediyor. Oturuyorlarsa eğer içinde ben kira verseydim işte şu kadar kârdayım, bak gayrimenkulümün fiyatı da arttı diye bu tip hesaplar yapıyorlar. Ya da işte almasaydım, kirada otursaydım, parayı faize koysaydım şu kadar olurdu. Bak oradan kârda mıyım acaba? İşte borsaya koysam şu kadar olurdu. Dolar, altın, altın. Bir altın muhabbetidir gidiyor. Şu altın muhabbetini gerçekten anlamıyorum. Altın en iyi güvenli yatırım aracı. Yıllardır bütün 1930'lardan beri bütün finansal, uluslararası finansal kuruluşlar altını en güvenli yatırım aracı olarak seçiyorlar ama 2011'de altının onsu 1900 doları geçti. Şu an altının onsu 1770 dolar bugün 24 Haziran 2020. Yani hala dolar arttığı için şu an Türkiye'de artıyor. Dünyada yani dolar bazında altın artmıyor. Altın düşüyor. 10 yıldır hala 10 yıl önceki yerine gelememiş. Yani hala altınla, dolarla, gayrimenkulle, gayrimenkulün bunlarla ilgisi yok. Onlar başka şeyler, bunlar başka şeyler. Evet, onları yapabilirsiniz. Yani onları yapın da istiyorsunuz ama bir eviniz, kendi işiniz varsa bir işte mülkünüz, yani o işinizi yaptığınız bir mülkünüz olsun. Yani ne yapacaksınız? Ondan sonra çoluğunuzun, çocuğunuzun, kendinizin geleceğini garanti alacak bir miktar paranız olsun. Ne yapıyorsunuz para piyasalarında ondan sonra yapın derim ben. Gayrimenkulün Türkiye'de mantıklı gayrimenkullerin güvenilirliği başka hiçbir şeyde yok diye bitirmek istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.